Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in birbirlerini desteklemelerini istiyorsanız, İkbal'in de Zuhal gibi konaktan atılıp hapiste çürümesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman ve Seher'in çocukları olacak mı? Seher gerçekleri öğrendiğinde Yaman'a nasıl davranacak? İkbal'in hain planı ne? Kiraz Ali ile evlenmeyi isteyecek mi? Zuhal diziden çıkacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman her geçen gün kendini harap edecek. Çünkü Yaman Seher'e karşı ihanetinden dolayı kendisine kızacak. Yaman nasıl olur da Zuhal'e güvendiğini sorgulayacak. Yaman Seher'e güvenmediği için pişmanlıktan kurtulamayacak. Yaman hatalarını telafi etmeye çalışsa da başarılı olamayacak. Yaman gerçekleri Seher'e söylerse onu tümden kaybedeceğini düşünmekte. Bu yüzden Seher gerçekleri bir süreliğine daha öğrenmemesi Yaman'ın yararına olacak. Eğer Yaman gerçekleri Seher'e söylemezse onu tamamen kaybedecek. Çünkü Seher gerçekleri başkasından duyarsa daha çok üzülecek. Bu yüzden Yaman'ın bir an önce elini çabuk tutması gerekmekte. Yaman kendisini Seher'e affettirmek için ona yakın davranacak. Ama Seher Yaman'ın kendisine yakın davrandığını görünce ondan uzaklaşacak. Seher yine aynı üzüntüleri yaşamamak için Yaman'a bir şans vermeyecek. Seher yine Yaman'a bir şans verirse aldatılıp ihanete uğrayacağını sanacak. Onun için de Seher ve Yaman bir süreliğine daha ayrı kalacak. İkbal ise gerçekleri bir an önce Seher'e söylemek isteyecek. İkbal gerçekleri Seher'e söylerse onun Yaman'dan ayrılacağını düşünecek. Onun için de İkbal hamlelerini farklı bir şekilde devam ettirecek. İkbal önceleri Yaman'ı Seher'den ayırmak istiyordu. Bu sefer de İkbal Yaman'ı Seher'in gözünde bitirmek isteyecek. İkbal önümüzdeki bölümde Seher'e tüm gerçekleri anlatacak. Seher de tüm gerçeği öğrenecek. Seher ilk başlarda Yaman'ın böyle bir kötülük yapacağına inanmayacak. Hatta Seher bu olayların yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu söyleyecek. Ama sonradan Seher gerçekleri tam öğrenmek için Yaman'ın yanına gidecek. Seher Yaman'a ne olup bittiğini soracak. Yaman da Seher'e tüm gerçekleri anlatacak. Seher ise tüm gerçeği Yaman'ın ağzından duyduğu için şok olacak. Seher kadınlık gururu kırıldığı için Yaman'dan hesap soracak. Seher Yaman'a nasıl olur da sahte belgelere güvendiğini belirtecek. Yaman ise Seher'in öfkesi karşısında suskunluğunu devam ettirecek. Çünkü Yaman Seher'e karşılık verirse onu kaybedeceğini bilmekte. Bu yüzden Seher bunda acının ve kederin hesabını Yaman'dan soracak. Yaman da Seher'in her türlü sözüne katlanacak. Bu süre içinde Yaman Seher'den özür dilemeye çalışacak. Seher ise Yaman'ın bir süreliğine daha affetmeyecek. Seher Yaman'ın kendisine ettiği hakaretleri düşünüp mahvolacak. Hatta Seher Yaman'ın psikolojik şiddetlerini hatırlayıp travmalar geçirecek. Ama Seher'in her zaman yanında Yaman bulunacak. Yaman Seher'e kendini affettirmene kadar pes etmeyecek.
Önümüzdeki bölümlerde Yaman, Seher'e kendisini nasıl affettireceğini düşünecek. Yaman'ın o sırada aklına Yusuf gelecek. Yaman Yusuf'u da alıp Seher'in yanına gidecek. Seher ise Yusuf'u Yaman'ın yanında gördüğünde sessiz kalacak. Bu sayede Seher ve Yaman yeniden bir araya gelmiş olacak. Böylece sonunda Seher ve Yaman aşkı yeniden küllerinden doğacak. Aslında İkbal iyi ki böyle kötü bir plan yaptı. Bazen hayatımızda kötü sandığımız olaylar bizlerin iyiliğine olabilir. Eğer İkbal Seher'e böyle bir iftira atmasaydı belki daha kötü şeyler olacaktı. Yani Yaman'ın gözünde Seher daha aşağılık birisi olarak gözükecekti. İkbal bu kötülüğü yaparak onların aşkına en büyük iyiliği etti. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Yaman dedektifi bulmuştu. Ardından Yaman dedektifin sakladığı tüm belgeleri ele geçirmişti. Yaman o sırada tüm gerçeği de öğrenmişti. Bunun üzerine Yaman bir konuşma yapmıştı. Yaman o konuşmasında nasıl sahte belgelere güvendim demişti. Ayrıca Yaman tüm yalanlara rağmen karıma güvenmeliydim demişti. Yani Yaman'ın bu konuşması Seher'e olan güvenini sonsuz kılmıştır. İkbal Seher'e iftira atsa bile Yaman artık hiçbir yalana inanmayacaktır. İkbal bu kötülüğü yaparak şimdilik Zuhal'in sonunu getirdi. Eğer İkbal yine Seher'e kötülükler ederse bu sefer kendi sonunu getirecek. Böylece sonunda İkbal de cezalandırılmış olacak. Hiçbir kötülük de cezasız kalmayacak. İkbal Zuhal'in tutuklanması üzerine yine kötülükler edecek. İkbal'in yaptığı bu kötülükler herkes için çok kötü sonuçlar doğuracak. Eğer Yaman ve Seher aşklarına sahip çıkmazsa onların aşkı zarar görecek. Büyük ihtimalle ilk başlarda İkbal Seher'i Yaman'a düşman edecek. Hatta İkbal Yaman'ın Seher'i aldattığını öne sürecek. Seher ise Yaman'ın kendisini aldatması üzerine ondan bir müddet ayrılacak. Çünkü Seher de Yaman gibi gördüklerine inanacak. Bu yüzden ikili arasında yine bazı tatsızlıklar yaşanacak. Ama bu ayrılık çok kısa sürecek. Seher Yaman'ın kendisini aldatmadığını öğrenecek. İkbal de Yaman ve Seher'i ayırmak için farklı bir plan daha yapacak. İkbal'in sıradaki planı Seher'i öldürmek olacak. İkbal Seher'i ortadan kaldırmak için bir kiralık katil ile anlaşacak. Kiralık katil de Seher'i kaçırıp onu ortadan kaldırmaya çalışacak. Ama Yaman bu olayı fark edip Seher'i her zaman gibi kurtaracak. Çünkü konağın yeni bahçıvanı tüm gerçekleri Yaman'a anlatacak. Yaman ilk başlarda bahçıvana güvenmeyecek. Ama Seher'in kaçırılma olayını gören Yaman sonradan bahçıvana inanacak. Ayrıca bahçıvan İkbal'in de gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Yaman İkbal'in bir hain olduğunu duyunca hayatının şokunu yaşayacak. Yaman gerçekleri öğrendiği için İkbal'den hesap sormaya gidecek. İkbal de bahçıvanın bir yalancı olduğunu dile getirecek. Ama Ziya bu olanlara dayanamayıp tüm gerçeği İkbal'in yüzüne haykıracak. Ziya İkbal'in Seher'in ablasını nasıl öldürdüğünü Yaman'a söyleyecek. Yaman da bu olanlar üzerine Zuhal'in sözlerini hatırlayacak. Zuhal konaktan kovulmadan önce İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmıştı. Yaman da o sözleri hatırlayıp hemen polisleri arayacak.
Polisler geldiği gibi Yaman İkbal'in kolundan tutup onu dışarıya sürükleyecek. Sonunda İkbal belasından herkes kurtulacak. İkbal ve Zuhal'in dizimizden ayrılmasıyla yeni kötüler dizimize dahil edilecek. Bu kişi bir erkek karakter olacak. Büyük ihtimalle bu kişi Aksak rolüyle dizimize dahil edilecek. Aksak'ın diziye gelerek Seher ve Yaman'ın hayatına bomba gibi düşecek. Çünkü Aksak Seher'e aşık olacak. Aksak Yaman'ın yeni rakibi olarak dizimize katılacak. Yani önceleri Seher Yaman için mücadele ediyordu. Şimdileri de Yaman Seher için mücadele etmek zorunda kalacak. Eğer Yaman bu konuda dikkatli olmazsa Seher'i sonsuza kadar kaybedecek. Çünkü Seher Yaman'ı terk edip Aksak ile evlenmek zorunda kalacak. Yaman yine Seher'e kötü davranırsa Seher ondan ayrılacak. Yaman da sonsuza kadar Seher'i kaybedecek. Onun için Yaman'ın bu konuda çok hassas davranması lazım. Ayrıca tüm sorunların çözülmesiyle Yaman Seher'e olan aşkını itiraf edecek. Hatta Yaman sahte evliliklerini gerçeğe dönüştürmek istediğini belirtecek. Seher ilk başlarda Yaman'ın bu güzel sözlerine bir karşılık veremeyecek. Çünkü Seher Yaman'ın sözlerinde ciddi olmadığını sanacak. Ama Seher bu konuda Cenger'in önerilerini almaya çalışacak. Cenger de Seher'deki bu Yaman aşkını görüp ona yardım edecek. Cenger Seher'e Yaman'ın teklifini kabul etmesini söyleyecek. Çünkü önceki bölümlerde Cenger yine Seher'le konuşmuştu. Cenger senin yoldan önce bir yoldaşa ihtiyacın var demişti. Seher de bu sözler üzerine Yaman ile evlenmişti. Yani önümüzdeki bölümde Seher bir karar verecek. Seher Yaman'ın bu teklifine evet cevabını verecek. Yaman da Seher'in aşk itirafı sonucu oldukça sevinecek. Bunun üzerine Yaman Seher'i her zaman destekleyecek. Seher ve Yaman aşkının başlaması ile ileriki bölümlerde güzel gelişmeler yaşanacak. Sultan Ala Ali ve Kiraz'ın evlenmesi için çalışmalarına başlayacak. Hatta Sultan Ala planlar hazırlayıp Ali ve Kiraz'ın yakınlaşmasını sağlayacak. Ali ilk başta bu evliliğe olumlu bakmayacak. Çünkü Ali Kiraz'ın kendisini sevmediğini düşünecek. Bu yüzden Ali bu evlilikten uzak duracak. Ama sonradan Sultan Ala Kiraz ile konuşacak. Kiraz da Sultan Ala'ya Ali'yi sevdiğini itiraf edecek. Ama Kiraz Ali'ye layık biri olmadığını belirtecek. Sultan Ala bunu öğrendiği gibi Ali'ye her şeyi anlatacak. Böylece Ali Kiraz'ın kendisini sevdiğini sonunda anlayacak. Bunun üzerine Ali Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz da Ali'nin evlenme teklifini kabul edecek. Artık Kiraz ve Ali evlenip mutlu olacak. Hatta Ali ve Kiraz'ın da yeni sezonda çocukları olabilir. Sultan Ala bu mutluluğu gördükten sonra ölerek dizimizden çıkacak. Çünkü Sultan Ala'nın dizideki bir rolü kalmayacak. Sultan Ala'nın ölümüyle Ali bir süre bu üzüntüyü atlatamayacak. Tabi Kiraz'ın destekleriyle Ali bu sorunun da üstesinden gelecek. Peki sizce Yaman tüm hatalarını telafi etmek için ne yapmalı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.